Binlerce yıllık tarihi birikimi ve kadim kültürüyle medeniyetler merkezi olan Harput yeni simgesine kavuştu. Balak Gazi Parkı üzerine inşa edilen cam seyir terası, konuklarına sunduğu eşsiz görsel şölenle Harput turizmine değer katıyor. Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'nın vizyon projeleri arasında yer alan çalışma doğrultusunda şehre hakim bir noktada yer alan ve şehrin simgeleri arasında yer alan Balak Gazi Parkı önündeki kayalıklar üzerine iki yüz yirmi metrekare zemine sahip cam seyir terası inşa edildi. Toplam beş bin sekiz yüz metrekarelik alanda komple bir çevre düzenleme ve peyzaj çalışması gerçekleştirildi. Çalışmalar doğrultusunda iki bin üç yüz otuz iki metrekare yeşil alan düzenlemesi, yüz on sekiz metrekare çocuk oyun alanı, iki yüz yirmi yedi metrekare cam seyir terası altı havuz, yüz kırk dört metrekare kademeli süs havuzu, kameriyeler, dekoratif aydınlatma çalışmasıyla otopark oluşturuldu. Balakgazi Parkı ve Cam Seyir Terası şehrimize hayırlı uğurlu olsun.